Gold City Hair ailesiyle bir yıl önce tanıştım. Araştırmalarım sonucunda tabii ki bir takım tereddütlerim vardı. Ama beni gördüklerinde konuşurken güler yüzlü olmaları, karşılamaları, işlerindeki profesyonellikleri, bir takım diğer hususlarda gerçekten deneyimli olduklarını kanıtlamaları benim için çok önemliydi. Saç ekim merkezi olarak tercih ettiğim için hiçbir şekilde pişman değilim. Şu anki sürecim on ikinci ay. Saçlarımın bu şekilde olması gerçekten benim için mükemmel bir şey. Ben Gold City ailesine her şey için teşekkür ediyorum. Tüm personeli çok ama çok profesyonel. Yaptıkları işin bilincindeler ve ona göre insana değer veriyorlar.